Arkadaşlar şimdi videomuza başlayacağız. Ama size ön bir bilgilendirme yapmak istiyorum. Muhammed Ali'nin karakteri de değişmişti biliyorsunuz. Benim de bir ara değişmişti. Saçlarımı boyattım ben. Esnada benim daha önceden kullandığım bakım malzemelerini kullanarak 1 milyonluk bakım malzemelerini kullanarak saçını, cilt rengini falan değiştirdi. Aslında bunların sadece bir tanesi bir bakım ürünüyle oluyor. Neyse hadi videomuza geçelim. Uf, makyaj aynamı da düzelttim. Tamam. Uy pamuğum benim. Evet. Şimdi televizyon izleyebilirim rahatça artık. Elim ayağım şişti ya. Şu kaseti takayım. İşte bu be, işte bu.
Oğlum bu video fikri çok güzelmiş. Bizim niye aklımıza geldi? Feyza ablama söylemem lazım bu video fikrini. Nasıl aklımıza gelmedi? Hiç anlamadım ya. Bir arayayım da söyleyeyim. Telefon nerede la? Ben arayayım hemencik. Alo, alo Feyza abla, Feyza abla. Ay daha açmamış ki. Alo Feyza abla.
Efendim Eslina, yine ne diye aradın ya?
Bak ben bilgisayarı var yani orada video izliyordum. Neyi çektiler biliyor musun? Luna Park'ta kalma çektiler. Bizim nasıl aklımıza gelmedi? Biz de çekelim, ne olacak? Onlar çekiyor. Biz de çekebiliriz.
Zaten herkes çıkıyor. Bu aralar ben görüyorum. Aklımda vardı ama ne bileyim yani. İyi o zaman.
Feyza abla ne olur ya.
İyi tamam o zaman hazırlan. Bugün mü çekelim? Ama daha Alpergil'e falan bilgi vermedik. Metegil'e, İbogil'e.
Haber vererek ben arayayım mı? İstersen.
Yok ben ararım. Hadi bay.
Bye.
Bugün yapıyoruz yani.
Evet bugün yapıyoruz.
İyi tamam.
Bye.
Uf. Allah'ım yarabbim ya. Ne bununla uğraşıyoruz. Neyse bir Alperen arayayım. Alo. Alo. Ya Eslina şey dedi de. <laughs> Luna Park'ta bir gün geçirelim dedi. Alpergil'e falan söyle dedi yani. Ya ben hiç müsait değilim Metegil'e söylesem. <sighs> İyi tamam. Alo. Alo. Ablacığım neredesin sen ya? Ya da müsait misin? Müsaitim abla. Ne oldu? Ya bir tane video çekecektik de 24 saat. Sen bizimle çeker misin diyecektim. Yani kameramanımız olur musun diyecektim. Abla vallahi benim çok işim var.
Ay bir de yüzüme kapattı ya. Of. <laughs> O zaman ben çekeceğim. Çok zor bir şey olacak ama neyse Esna'yı kıramam. Takı toka olarak bir giyinip geleyim ben. Evet, şey yaptım. Giydim. Rahat bir şeyler olsun. Hı. Takımı taktım. Şimdi biraz makyaj yapacağım. Evet, makyajım da bitti. Okey. Uy, Dori'nim benim. Pamuk Dori'nim. Onu götüremem. Kamerayı çıkarayım şu üst taraftan. Evet, burada. Bakayım bir şarjı var mı? Var, okey. Ben hazırım. Acaba Esin hazırlandı mı ya? Gözlüğümü taksam mı? Bu kombine de hiç olmadı hiç. Vazgeçtim. Çantada da hazırlayamam. Tamam, bu kadar iyi. Telefonumu alayım çıkayım. Cebime koyayım şu telefonu. Cebimden düşmez inşallah. Neyse. Aradım Esna'ya, buluşalım da dedim. Tamam, çıkayım evden, buluşuruz orada. <clears throat> Esna mutlu musun? Şimdi 50 kiloluk kamerayı ben taşıyacağım.
50 gram mı?
Düz mantık Esna.
He.
Şuradan kredi kartımı, ay kredi kartı çıkarttıralım. Buraya özel. Bir işlemler yapayım. Tamam. Okey. Para almıyorum, sen zaten benden yiyeceksin.
He.
Kredi kartımızı aldık da biz bilet almamıza gerek var mı? Yok, buyurun efendim, geçebilirsiniz. Sağ olun ya, Allah Allah. Neyse şuraya bakalım bir ne varmış. Bakalım değil mi?
Bakalım bakalım.
Beni çağırdın videoya. Videoda da böyle konuşmazsan var ya, kırarım kafanı. Şurada girmeye çalışıyorsun Esna, ne yapıyorsun? Niye hiç konuşmuyorsun?
Hadi kalacağız mı burada? Hasta gibi Feyza abla azıcık.
Esna niye çağırdın o zaman video deyip ya? Mısır almıyorum. Bok ye.
Aşk olsun Feyza abla.
Aşk maşk olmasın Esna. Çok sinirliyim bugün sana.
Hı.
Ya burası zaten bizi tanıyor. Şu kredi kartını atıyorum ya.
Bir de bu ne? Ağzına su sokmaca. Yeah. <laughs> Ben buraya ilk defa geldim. Sen hiç geldin mi?
Gelmedim.
Boyumu ölçeyim mi?
Evet.
Ölçer misiniz boyumu ayol? Aa, bu başlatmaymış. Dur, ölecekler. Boyum 1.60 çıktı. Senin boyunu ölçelim. 1.15.
<laughs> 1.15. Benim boyum 15.
Senin boyun 0 santim. Ha ha ha. Cüce Esna.
Sen de deve. Sen de deve Feyza abla.
Buna binelim mi?
Binelim.
Ya da dur lan. Biz niye saklanacağımız yerleri bulmadık ve ayrıca açmadık kamerayı. Dur bekle, başlatacağım. Herkese merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Bugün sizlerle ne yapıyoruz?
Burada kalma vlog çekiyoruz.
Evet arkadaşlar, ne yaptığımızı anlamışsınızdır umarım.
Evet.
Ne yapıyoruz biliyor musunuz? Esna dedi ama ben yine bir deyim yani. Hemen söylüyorum. Şurada çalışıyor kendi kendine, ona takıldı aklım. Neyse 24 saat kalıyoruz. Bağırmayacağım arkadaşlar. Alper gel işte, sizin bildiğiniz kamera arkadaşlarımız şu anda hiç müsait değiller. Kesinlikle Eslina zorlamadı beni bu videoya. Kesinlikle ben kendim istedim. Yani yorumlara bazen yazıyorsunuz. Ama öyle bir şey yok yani. Ben zaten kendim istiyorum. Eslina da kendi istiyor. Değil mi Eslina?
Evet.
Eslina bana zaten hiçbir şey demedi. Video fikri benden çıktı.
Evet.
Kesinlikle yani.
Kesinlikle. Çünkü her zaman Feyza ablamdan çıkıyor video çekimleri.
Şimdi arkadaşlar şimdi oha uçuyor lan bu adam. Oh my god, domates çorbası. Neyse şimdi <laughs> arkadaşlar ekran süremi bir 3-5 saat yükselttiğim için böyle oldu. Neyse. Şimdi birazdan akşam olacak. Saat 5'i 15 geçiyor. 15 dakika içerisinde saklanacak yer bulmamız lazım.
Evet, nereye saklanacağız?
Şimdi arkadaşlar nereye saklanacağız? Çok doğru bir şey. Ve biz başka yere nasıl geçeceğiz aslında?
Şu asansör var.
Asansör mü bura?
He, oranın içine biniyorsun. Yandaki düğmelerden birisine basıyorsun, çıkıyor.
Emin misin?
Eminim.
Eminiz, eminiz efendim. Arkadaş doğru söylüyor. Hangi kata gitmek istersiniz? Ortadaki kata gidelim değil mi Esna?
Evet, ikinci.
Ya da en üste gidelim ilk.
Evet, en üste gidelim.
Tamam, hemen şöyle çıkarayım.
İşte geldik, inin hadi. Merhaba efendim, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Siz ne görevlisiniz burada? Görevli değilim. Haha. Pislik. Hep böyleleriniz yüzünden oluyor zaten gerizekalılar. Ay sen canım çekti. Seni çekti mi?
Bunu çekti de buna binelim mi?
Sen salak mısın? Akşam zaten her şeye bineceğiz. 15 dakika sonra şey olacak. Saklanacak yer arıyoruz ya hani. Nereye saklanacağız ya?
Bilmiyorum.
Buraya da giremeyiz. Atlayabilir misin sen oraya?
Atlayamam.
Ben atlayabilirim. Atlayamazmışım. İşte gel. Aa, buraya yükseliyor. Buraya yükseliyor mu hanımefendi? Evet, bakayım bir hemen. Oha dur lan. Hemen bekle Esna. Durdum hanımefendi. Boşa çalıştım ya. Esna başlıyoruz. Hazır mısın? Başlatın. Ne oluyor? Oha, ilk girdiğimizde bir şey oluyor. Ne oluyor hanımefendi? Bir şey olmuyor da siz niye girmeye çalışıyorsunuz? Alarm veriyor yani. Oh my gosh, domates çorbası. Ne oluyor? Ha, bizi eziyor. Bak. Allah Allah. Neyse. Burası iyi fikirmiş Esna, sence?
Bence de iyi fikirmiş.
Ne iyi fikir hanımefendi? Bir şey değil, boş verin siz.
Yok yok, bura olmaz.
Sen hiçbir yeri beğenmiyorsun Esna. Nereye gideceğiz o zaman?
Bilmiyorum.
Ya üf! Gibi video fikri ya. Arkadaşlar yanında söylemeyeyim diyorum ama ne alaka yani? Oha Esna, görüyor musun şurayı?
Görüyorum.
Neyse, burayı sonra gizem çözme videosunda buluruz.
Tamam.
Ben burayı keserim videoda.
Tamam.
Esna, aklıma bir şey geldi. Orada sosis dükkanı var ya.
Ee?
İşte oranın altına saklanabilirsin sen.
Aa, evet mantıklı.
Birlikte de saklanabiliriz. Gel bir de ortanca kata bakalım.
Evet bakalım. Hadi.
Gel, burada güzelmiş.
Evet, burada güzelmiş ha.
Buraya da girebilirdik kesin ha.
Evet. Gece bunların hepsine binelim.
Aa burada dur bak. Tam oraya gittiğimde ben durabilirim orada. Çok özledim, önümü göremiyorum.
Bekle, ben seni durduracağım.
Durdurma, durdurma beni. Durdurma.
Evet.
Çok güzel. Bir
Ben burada kalayım mı Eslina? Sana benim cebimde yedek küçük kamera vardı.
Bence kal.
GoPro vereyim mi?
Olur.
Eslina bir şey.
Ne oldu, ne oldu?
Senin yanında büyük mü var?
Evet.
Öyle bir şey mi diyecektin?
Hı?
Sen onu boş ver de. Senle aynı yere saklanalım. Sen de bir şuraya.
Tamam.
Ama gözüküyorsun.
Evet, ben üst katta bir yer var diyor. O dükkanın altına gireyim.
Aynı yere girmemiz lazım. Şu anda oyuncaklarda duruyor gibi duralım, tamam mı?
Tamam.
Çok iyiymiş bu Eslina ama çok korkunç bir yandan da.
Evet.
Aa!
Aa!
Yok Eslina, biz buna ikimiz binemeyiz.
Evet. Alttaki sosisin altına girelim bence.
Evet, birazdan kapanır ama şimdi onun boş vaktini bulmamız lazım. Bir köşeye bakalım, belki vardır bir şey.
Bakalım.
Eslina bu makinenin içine girerim. Aha, burada açılır bir yer vardı, hatırlıyorum ben.
Bak evet şurası. Bak burada.
Giremiyorum, çok küçük Eslina.
Evet.
Gel.
Hadi, ne yapacağız?
Bu arada arkadaşlar, ben bu videoyu kapacağım zaten Eslina da. Arkadaşlar yorumlara yazsın nereler gizemli olacak. Gizemli yer söylesinler. Evet Eslina gel.
Geldim.
Ben bir duyuru yapmaya gideyim ya. Oyun alanımız 3 dakika içerisinde kapanacaktır. Dur şuradan söyleyeyim. Oyun alanımız 3 dakika içerisinde. Aa, başladı bu yanlışlıkla. Neyse, nasıl durduracağım ben bunu? İnanamıyorum. İnanamıyorum. Sayın... Neydi bunların adı ya? Uf, B12 gidiyor. Sayın insanlar. <laughs> Buradakiler demek istiyorum. Sesim geliyor mu? Galiba. Neyse. Şey diyecektim ya. 3 dakika sonra kapanıyor. Gir gir çabuk.
Gir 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 gir.
Gir. Önümüzde gözükmeyiz değil mi çökersek?
Gözükmeyiz, çökek çökek.
Tek kişilik bura.
Bence böyle sayabiliriz.
Dur seni köşeye atayım dur.
Sığdık bence.
Diğer elime alacağım kamerayı. Allah'ın cezası. İşte bok gibi videolar çektiriyorsun. Söylemeyeyim.
Çömel çömel çömel.
Söylemeyeyim diyorum da. Kutuma kutu Selena. Kutuma kutu. Neyse biz gözükmeyiz de. Neyse. Müdür olmak, hem çalışan olmak hem müdür olmak çok zor gerçekten. Hadi çık artık, çıkıyorsun. Tamamdır efendim.
Eslina yavaş yavaş gün batıyor. Çıkabilir miyiz ki? Herkes gitti mi? Nasıl fark etmediler ki bizi?
Bence.
Ben onu anlamadım.
Önümüzde bir robot olabilir.
Aa, bir anda akşam oldu.
Evet, önümüzde bir robot olabilir.
O çalışmıyor Eslina.
Gel.
Dur şunu it şuraya biraz.
Tamam, gittim.
Herkes gittiğine göre çıkıyorum.
Tamam.
Ya çıktık zaten de.
Çok güzel olacak.
Of Eslina ya, ben bu videoyu ilk hiç beğenmedim. Şuraya basıp başlatıyorum.
Başla.
Esna dur. Çok hızlı başladı. Esna ben kusacağım.
Feyza abla, iyi misin?
Değilim kadın.
Feyza abla, keşke binmeseydik.
Tamam iyiyim. <coughs>
İyi misin? Keşke binmeseydik.
Aa, biz bayılmış mıyız lan? Fotoğrafımıza bak. Oha, hiç fark etmedim ben. Sen fark ettin mi?
Fark etmedim.
Cebime koyayım. Ben bir daha böyle oyuncaklara binmemesini. Çok bir de bulanıyor şu an. <coughs> Ay nefesimi tutmam lazım. Buna da binelim ya deme sakın.
Binelim.
Hayır, öylesine bastım sadece, binmeyelim.
Ya bana ne bana ne bana ne bana ne bana ne.
Şuna bak. Son senin dediğini yapışım ya. Dur.
Sen benim o zaman, ben benim.
Ben de bineceğim. Allah Allah. Başlatıyorum. 1, 2, 3. Aa Esna. Esna. Dur.
Dur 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 dur.
Köşeye geçemiyorum. Dur. Dur. Havada kaldık. Şimdi ne yapacağız?
Bilmiyorum.
Başla. Esna. Ya niye durdurtuyorsun Esna?
Ben mi durdur diyorum ya?
Bir dakika, bir dakika. Sen durdurtmuyorsan kim yaptı?
Ne bileyim ben, sen yaptın.
Bir dakika Esna.
Ne oldu?
Elektrikler gittiyse ne yapacağız?
Ne yapacağız?
Videoyu bir durduruyorum hemen.
Dur dur.
Ne yapacağız Esna?
Bilmiyorum.
Dur bir deneyeceğim. Başla! Heh, başladı ya. Eslina kamerayı açamıyorum. Ay video gidecek. Ay Eslina. Dur. Heh. Video açayım. Heh, şimdi başlayabiliriz. Arkadaşlar elektrikler gitmemiş. Woo! Yeah! De bu nasıl bitiyor?
Bu nasıl bitecek? Feyza, biz nasıl duracağız?
Bilmiyorum. Bilmiyorum valla. Dur. Dur. Sen de bir de.
Dur. Dur.
Dur. Heh, Eslina. Havada kaldık. Başla. Dur.
Dur.
Dur dur.
Heh, inebiliyoruz.
Allah'tan iyi bu sefer midem bulanmadı Eslina ya.
Allah'tan.
Bir de ben burada hiç kalmak istemiyorum. Umarım her şey... Ya, orta katta ben hiçbir şey beğenmedim. Altı kata inelim mi be?
Olur.
İnşallah herkes gitmiştir. Ya da orta kata gidelim.
Evet.
Gel Eslina gel.
Geliyorum, geliyorum, geliyorum.
Buna binelim.
Binelim. Çok eğlenceli olacak. Kutuma kutu Selena. Kutuma kutu Selena.
Kasayla işim bitti. O ses ne ya? Makine oyundan tam çıkacaktım. Allah'ım lütfen başıma bir iş gelmesin. Nereden geldi ama? O kadar yüksekten. Acaba hayal mi duydum? Sesler algılanıyor. Bir bağırma sesi. Aa, o da benim duyduğumu duymuş. Neyse bir yukarı. Neredeydi? Bulut, bulut. Bulut gök, bulut gök. Bulut gök. Efendim, ses algılanıyor. Kaçıncı katta bu ses gelen yer? 3 herhalde. Allah Allah, nereden geldi ki bu ses? Aa, saat kaçta? 8'de. Bu AVM 6'da kapı. Bir dakika. Biri var mı? Kimse var mı? Sesim de gitmez ki. Biri olsa ne olur? Kutuma kutu, süper nana, kutuma kutu. Neyse bir de ortanca kata bakalım. Allah Allah, kim var ki burada? <gasps> Ne yapıyorsunuz siz?
Ne yapıyorsunuz siz burada? Beyefendi çok özür dileriz. Çok özür dileriz. Nasıl durdurdunuz siz bizi havada? Nasıl kalacağız burada? O mu önemli sence? Benim kolumdaki otomatik saati görmüyor musun? O durdurtuyor da. Siz ne yapıyorsunuz bakayım burada? Biz şey yapıyorduk. Bizi burada unuttular da. Biz de yani buradaydık. Sonra korku tüneline girdik bir anda. Burada öyle bir şey varmış. Öyle bir şey yok. Varmış. Değil mi Eslina?
Evet evet öyle.
Burada korku tüneli varmış. Orada kaldık. Bir anda elektrikler gitti. Böyle 1,5-2 saattir de böyleyiz yani. Zaten kapalı 1,5-2 saat oldu. 1,5-2 saat oldu da burada korku tüneli olduğunu yeni öğreniyorum. Ve ben burada 7 yıldır bir çalışanım. 32 yaşındayım. 7 yıldır çalışanım. 25 yaşında başladım ben buraya. Siz beni mi kandırıyorsunuz? Şimdi sizi indiriyorum. Ama kaçmak yok. Tamam, zaten korku tüneli varmış burada. Biz öyle duyduk yani.
Evet.
Beni mi kandırıyorsunuz ya? Neyse hadi indiriyorum sizi, bak bekle. Eslina biz sıçtık. Buradan kaçış yok mu? <clears throat>
Bilmiyorum.
Sus ya. Sence kaçabilir miyiz? Eslina dur, aklıma bir şey geldi. Arkada mağara var ya. Oradan atlayabilir misin?
Evet. Atlarım.
Yüzmeyi biliyor musun?
Biliyorum.
Tamam o zaman koş. Şimdi sizi polise götürme vakti geldi. Lan. Alo. Burada mısınız? Neredeler ya? Bir binip kontrol edeyim. Ay çok hızlı ya. Hiç hızlı değildir. Hadi. Lan. İnemiyorum. Dur. Lan. Lan. Korku tüneli yok. Bir dakika. İnşallah elektrikler gitmedi. Başla başla. Dokunuyorum dokunuyorum söylüyorum. Durmuyor, başlamıyor. Başla. Elektrikler gitti. Allah'ım. <laughs> Ay, burada kalanları ne yapacağım? Telefonum da yok yanımda. Allah'ım. Eslina.
Ne oldu?
Yüze yüze nefesim kesildi. Ne oldu mu diyorsun bir de?
Benim de vallahi.
Uf. Şuraya vardık en azından ama sırılsıklam oldum. Kamerada su geçirmiyordu da.
Ben de.
Neyse. Uf, çok kötü hissediyorum Eslina.
Ben de.
Bir de iyice gece oldu.
İyice gece olmaya oldu.
<laughs> Cips kola kilit. Anahtar bende. Şuraya kadar. Aa, aa, yanıyorsun Eslina.
Ah. Feyza bak. Yanmıyorum. Feyza bak, şuradaki sarı şey var ya. Onu denizin yandım.
Ya Eslina salak mısın? Türkçeni bok gibi kullanıyorsun. Türkçesi bozuk. Ne diyordun sen?
Feyza bak. Şuradaki şey var ya, onu denize atınca aşılıyor. Biz de ıslanmamış oluruz.
Ya he he ya.
İstersen dene.
Lan. Gel hadi o zaman.
Geliyorum.
Ama zaten ıslahız Eslina. Oo. Kutuma kutu süper lana kutuma kutu.
Kururum, merak etme.
Aa, gördün mü köpek balığını?
Evet. Gördüm.
Burada kadınlar var. Ay Eslina çok muhtaç olduk. Ay. Siz ne yapıyorsunuz burada be?
Biz buraya yeni geldik.
Sen salak mısın? Öyle denir mi? Beyefendi biz Luna Park'a gitmiştik. Orada kaybolduk. Kesinlikle kaybolduk. Neyse. Ne dediniz? Bir şey demedim. Orada kaybolduk. Biz de adaya atladık. Adada şu ilerideki şurada şey var, görüyor musunuz? Durun size sizi götürelim isterseniz o adaya. Şaka şaka. Ada vardı ama biz direkt denizde yüzmeyi tercih ettik. Ve 1,5 kilometre falan yüzdük neredeyse. 1,5-2 saattir yüzüyoruz. Çok üşüdük. Yaz ama sonuçta üşüyoruz yani demesin ha.
Evet.
Yani böyle oldu.
Hı?
Salaklar, size inanmıyorum. Siz YouTuber mısınız? <clears throat> İnan bize kardeşim, niye inanmıyorsun? Korkmayın bu arada, gece önce yanar bunlar otomatikman. Size inanmıyorum. Siz bir YouTuber'sınız değil mi? Fotoğraf çekebilir miyiz? Yeah. Videoya çıkabilir miyim? Çık. <laughs> Merhaba arkadaşlar, küçük bir takipçimiz. Adımızı biliyor musun? Biliyorum. Eslina and Feyza. Eskiden de Toca Eşina'ydı. Ve siz bakım mı yaptıydınız şu güzel malzemelerle?
Evet. Bakım yaptırdık.
Biliyorum zaten Feyza abla Serap Su ablanın bakım malzemeleriyle bakım yaptırdığında şey olmuştu. Şayışın olmuştu. Biraz daha zayıftı. Şimdi kilo almış biraz ama bir şey olmaz yani. Eslina abla sen de direkt evrim geçirmişsin. Sen kapkaraydın. Ten rengin siyaha dönüyordu. Saçların simsiyahtı.
Boyattım rengimi de o kremler açtı.
Tamam. Görüşürüz. Hep buraya gelin, tamam mı? Aynen. <laughs> Bir daha 24 saat videosu çekeceğimizi düşünmüyorum. <laughs> Gelirsek geliriz ablacığım, merak etme sen. Tamam, görüşürüz. Görüşürüz hanımlar.
Görüşürüz. Görüşürüz.
Nereden çıkılıyor bu arada abi, sana zahmet olmazsa söyler misin? Şuradan ileri gidin herhalde, öyleydi. Benim B12 çok iyi değildi. Gidiyor kafam arasında. Allah senin. Allah dur. Lan. Ay ayağım kaydı. Senin de mi öyle oldu Eslina?
Evet.
Ay çok kayganmış. Güneş kremi sürmüşler.
Evet de Feyza abla, bu çocuk bizim YouTuber olduğumuzu nereden biliyor?
Ay. Sen YouTuber'ız ya, salak mısın? Tüm dünya tanıyor hepsi. Burada krem sürmüşler oraya, ayağım kaydı. Az da adamın üstüne düşüyordum ya.
Ben düştüm bir de.
Ay. Aynen sen düşüyordun. Düşüyordum demişim, düşüyordun. Ay ben düşüyordum, sen düştün yani.
Evet.
Allah'tan adama çarpmadım. Az daha uyanacaktı adam. Ama ne yapalım? Onlar da o kadar güneş kremi yapmasalardı. Ayrıca bizim elimizde olan bir şey değildi ki.
Evet. Aa, burada da kadın var.
Aa, yam yam bayısına yam yam. Saklan saklan.